Bak. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vak dedi.
Mesele basit, gebereceksin diyor.
Beni sen mi iteledin, ne yaptın bilmiyorum işte. Yeter abi.
What can I do? <laughs> Sometimes.
Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından 3 ve 5 grup insanıyla burada rızkını şey yapıyor.
Sonuç?
Sonuç ne?
Mihriban ayrılığı zor belleme ölümü, ölümü.
Cap çapı yani ti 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 tor cap çapı gel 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 cap çap çapı bıktırır adamı. Nasılsın, iyi misin?
Sen kimsin lan?
Yavrum bir daha vur. Yok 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 yok. Bunlar lezzetli kuşlar. Şimdi cırlink cırlink pırr cak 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 cak. Bicinik bicinik aniye zırr. Bunlar kuş değil ötüyor.
Hayaller Paris.
Abi ne yapıyor?
Yaşantım Somali. Senin adın belli. Mokali, Bokali.
Hadi oradan. Domuz uşağı sen de.
Paris'te görüşürüz.
Görüşürüz Paris'te.
Piston aşağı. Yavaş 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 yavaş.